Hepinize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bir tane arkadaşla maç istiyorduk. O maçın sonunda çok güzel bir hareket yaptım. O kadar güzel bir hareket yaptım ki size onu göstermek için bunu video çektim. Arkadaşlar, sardırıp izleyebilirsiniz isterseniz. Ama sonunu mutlaka görün. Şimdi burada Frank'le Gale'in olduğu takımı darlıyorum. Sonra burada bize başka bir takım bulaşıyor arkadaşlar. Piper'la Crow'un olduğu takım. Sonra ben burada Piper'a hareket yapmaya çalışıyorum. Burada dönüp kandırıp hemen aksesuar açmam olmayacak. Çok şanslı bu Piper. Burada beni öldürecek gibi ama öldüremiyor arkadaşlar. Sonra bu Crow da kaçıyor. O çalıda pusuyor, bir şeyler yapıyor işte. Sonra ben de oraya birkaç atıyorum. Şimdi aksesuarımı basıyorum arkadaşlar. Şimdi bastım arkadaşlar aksesuarımı. Şimdi burada bekliyorum. Adam geldi mi dondurup öldüreceğim. Öldüreceğiz onu birlikte. Pusuyoruz burada şimdi. Bekliyorum bir tane adamın gelip yanımıza falan gelmesin işte. Burada bir tane daha takım ölüyor. Yok oluyor. İki tane takım birbirini öldürüyor şimdi burada. Yani bir tane takım bir tane takımı öldürüyor. İki tane yanında ölmüyor. Burada Crow öldürüyorlar ama sonunda arkadaşı doğuyor. Sonra Piper Crow'u öldürüyor. Sonra arkadaşlar burada yanındaki arkadaş ölüyor. Şöyle bir atıyorum, görünmezken bile tutuyor Leon'a. Burada ölüyor. Arkadaşlar, şimdi yaptığıma dikkatle bakın. Kandırıyorum. Ondan sonra ateş ediyorum, şak şak şak. Bomba. Arkadaşlar, burada iyi izleyin. Asla rakibinizi küçümsemeyin. Eğer varsa asla küçümsemeyin. O kadar yüklü olmalarına rağmen maçı aldım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.